Yerli hastamız yeterli değil. Klinikler boş duruyor. Yabancı hasta girsek nasıl olur? Ya klinik zarar ediyor. Yerel hasta bulamıyoruz. Orta ve uzun vadede sorunlarına daha fazla sorun katacaklarını düşünüyorum. Sonu maalesef felaket olabilir.
Hangi klinik sağlık turizmine başlamalı?
Evet, güzel soru. Buna çok farklı bir cevap vereceğim. Yerel hastaların çok tercih ettiği, randevu bulmakta zorlandığı klinik bence sağlık turizmine yapmaya en büyük aday kliniktir. Neden? Eğer yerel hastaları memnun edebiliyorsanız yabancı hastaları da memnun edebilirsiniz. Yani bu potansiyel var demektir. Demek ki klinik bazı tedavilerde prosedürlerini oturtmuş, hasta deneyimi konusunda klinik sekreterinden doktoruna kadar yeterli pratiklere sahip demektir. Bazen diş hekimlerinden bazı talepler alıyorum. Uğur Bey, yerli hastamız yeterli değil, klinikler boş duruyor, yabancı hastaya girsek nasıl olur? Ya da ya klinik zarar ediyor, yerel hasta bulamıyoruz. Şöyle ayda 3-5 yabancı hasta alsak da kliniğin borçlarını ödeyebilecek hale gelsem diyen hekimlerimiz oluyor. Kısa vadede bu tür klinikler düşük karla, acentalarla çalışıp kısmi rahatlama sağlayabilir. Ancak orta ve uzun vadede sorunlarına daha fazla sorun katacaklarını düşünüyorum. Yerel hastayla yaşadığınız sorunları yabancı hastayla çok daha fazla yaşayacağınızı garanti edebilirim. Kısacası yerel hastayı memnun edemiyorsanız, kliniğiniz dolmuyorsa burada bambaşka bir sorun var demektir. Bu sorunu çözmeden, özellikle hasta deneyimi konusundaki prosedürlerinizi tam düzeltmeden yabancı hasta işine girerseniz sonu maalesef felaket olabilir.